Borçlanma bizi nasıl etkileyecek mesela, ne olacak?
Şöyle ki bu yılın sonuna kadar müracaat edildiğinde sadece ve sadece Bağkur biriminden Sosyal Güvenlik Kurumu borçlanma. Günlük tutar da TL olarak 97 Türk Lirası 07 kuruş. Yani vatandaşın ihtiyacı olan, en az ihtiyacı olan 5400 gün bu bedelle çarpıldığında bizim karşımıza düz hesap 525 bin Türk Lirası gibi bir bedel çıkıyor. Yani bu yılın sonuna kadar yurt dışı borçlanması için müracaat eden bir vatandaşımızın ödemesi gereken TL 525 bin Türk Lirası. Ocak ayından rakam yine benim öngörüme göre en az Ocak ayında yurt dışı borçlanma günlük tutarı 140 ila 145 Türk Lirası. Çarpan olan 5400 gün ise 7200 iş gününe çıkacak. Şimdi bakınız. Hem borçlanma tutarı artıyor fiyat olarak hem de borçlanılacak gün sayısı artıyor. Bu da ne demek oluyor? Ocak ayından itibaren en az 1 milyon 300 bin TL'ye çıkacak yurt dışı borçlanması.
1 milyon 300 bin.
Evet, nereden baksanız %130'luk bir artış söz konusu.
Çok büyük bir fark.
Tabii ki şimdi yurt dışı borçlanmasına müracaat ederken vatandaşlarımız hep asgari ücretin artışının oranını kontrol ederler. Acaba bizi ne kadar etkileyecek, bu cebimizden ne kadar para çıkacak diye. Ama emekli olduktan sonra da derler ki asgari ücret artsın da bizim emekli aylığımız da yükselsin diye. Yani bu madalyonun çift yüzü demektir. Şu an dışarıda olanların yapmasını şiddetle tavsiye ettiğim, cebinizde para olsun olmasın hiç önemli değil, yurt dışı borçlanması için müracaat edin bu yılın sonuna kadar. Çünkü yapılan müracaatlara Sosyal Güvenlik Kurumu 2-2,5 ay içerisinde geri dönüş yapıyor size. Yatıracağınız bedeli posta ile gönderiyor. Evrakın size gelmesi 3. ay, yani 2023'ün Mart'ını buluyor. Bu evrak sizin elinize geldikten sonra da ödemeniz için 3 ay süre veriyor. Bu 2023'ün Mayıs sonu Haziran ortalarına kadar bu bedeli ödeyebilirsiniz demektir. Müracaatta kimse sizden para istemiyor sevgili izleyicilerimiz. Siz müracaatınızı yapıyorsunuz. Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan size borç tahakkuk cetveliniz gelene kadar para hala sizin cebinizde. Evrak geldikten sonra da yine 3 ay süre veriyor bununla ilgili. 3 ayda 2023'ün Mayıs sonu Haziranlarına denk geldiği için o tarihte Euro bazında benim şahsi görüşüm en az yatırmanız gereken meblağ 21 bin Euro'ya tekabül edecek. Mayıs 2023 olarak öngörüm. Şimdi müracaat ederken nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Öncelikle vatandaşın bütün evrakını eksiksiz göndermesi gerekiyor. Eskiden eksik evraklarda Sosyal Güvenlik Kurumu size yazı gönderiyordu. Şu evrakın eksiktir diye tamamla. Süre de veriyordu bir ay.
Şimdi vermiyor mu?
Şimdi Bir tane harf eksikliği olsa dahi o evraka işlem yapmıyor. Evrakı arşive kaldırıyor. Siz de bekliyorsunuz da evrak gelecek diye Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan. Senede atladığı için bu 525 bin Türk lirasına bu sene için müracaat ettiğinizden dolayı beklentiniz 525 bin TL yatıracağım diye ya. Bir hayal kırıklığıyla karşılaşıyorsunuz.
Oo.
Çünkü niye? Şubat'ta evrak gelmiyor, Mart'ta evrak gelmiyor. Arıyorsun SGK'yı. Diyorlar ki eksik evrağınızdan dolayı evraklarınızı arşive kaldırdık. E niye bana bildirmedin? Kanunda şimdi ona demiş ki <clears throat> artık eksik evraklar için vatandaşa yazı göndermek zorunda değilsin. Bu sebepten vatandaş da hayal kırıklığı yaşıyor. Yani 525 yatıracağım derken evraklarının olmadığını anlıyor ve 1 milyon 300 bin TL'ye dahil ediliyor. O yüzden <clears throat> gerçekten emeklilik işlemleri üstüne basa basa söylüyorum. 10 defa düşünülüp bir defa yapılması gereken bir işlem. Profesyonellik istiyor. Asla telefonla emekli olamazsınız sevgili izleyicilerimiz. Bunu üstüne basa basa söyleyeyim. İşleminizi yaptığınız kişiden öncelikle çok emin olmanız lazım. Neden? Bir bilgisine, iki tecrübesine, üç kanunlara hakimiyetine. Şimdi ben bu evrakları kendim yaparım Ali kardeş. Evet, geçmiş dönemde de birçok kendim yaparım diyenler şu an mahkeme kapılarında emekli aylıklarını yükseltmek için uğraşıyorlar. Ve ilk verdikleri mahkeme dava dilekçesinde de red geliyor. Neden? Çünkü kanun onu sınırlamış. Emekli aylığınızı çektikten sonra artık hiçbir müdahale edemezsiniz diye. Yani mutlaka bir sıkıntı oluyor emeklilik işlemlerinde ama temennim çözülemeyecek bir sıkıntı olmasın yeter ki.
Evet. Peki hangi evraklar isteniyor? Onları bir hatırlatalım.
Tabii ki şimdi burada kadın ve erkek olarak ikiye ayırmış Sosyal Güvenlik Kurumu müracaat anında. Erkekler çalıştıkları ülkenin emeklilik kasasından, bunu örnekleyelim, Almanya olarak örnek verelim. Deutsche Rente Kasa'dan Versicherungsverlauf listesi alacaklar. Burada Almanya'da ilk iş hayatından 2021 yılının sonuna kadar olan tüm çalışmaları gösteren bir hizmet cetvelidir bu. Neden 2021? Çünkü Almanya'da iş hayatındaki geçen süreler ve günler ertesi yıl sisteme işlenir. Türkiye'de bir ay sonra işlenir ama Almanya'da ertesi yıl işlenir. Bazı vatandaşlar diyor ki Ali benim hizmet cetvelimde 2021'e kadar gözüküyor, acaba eksik mi göndermişler? Hayır. Kanunen hiçbir eksiklik yok. Sosyal Güvenlik Kurumu zaten sizin bu evrakınızın alındığı tarihe bakıyor. İş hayatınızın işlendiği tarihleri borçlandırırken dikkate alıyor. Alınan bu evrakta en geç 3 aylık olması gerekmektedir. Şimdi biz Aralık ayında olduğumuz için Almış olduğunuz mevcut evrakınız eğer 10. aydan ise bu evrak geçerlidir. Ama 9. aydan ise artık geçerliliğini yitirmiştir. O yüzden yenisini almanız lazım.
Geçerli değil.
Zaten ücretsiz bir evraktır. İster pasaportunuzla Deutsche Rentenkasse'nin hizmet bürolarına gider alırsınız. İsterseniz de telefonla isteyebilirsiniz. 2-3 gün içerisinde gönderiyorlar. Fakat Aralık sonuna yaklaştık sevgili izleyicilerimiz. Aralık ayında hem yoğunluk hem de tatiller başlıyor Avrupa'da.
Yoğunluk var.
Yani ayın 23'ünden itibaren en az 3-5 gün Almanya'da tatil var. Bu tatil süreci içerisinde hiçbir resmi kurum, hiçbir diğer ülkelerde de çalışmıyor. Elinizi çabuk tutun. Neden? Çünkü 23'ünden, 25'inden 23 ve 26'sı arasındaki o tatil süresi içerisinde işlem yapamadığınız zaman 27'si, 28'i, 29'u evrakını ne zaman yeminli tercüme ettireceksin?
Çok zor, evet.
Ne zaman konsolosluğa tasdik ettireceksin? Hadi bunları tamamladın. Nasıl profesyonelce bir işlem olup olmadığını kime danışacaksın? Evet, bana WhatsApp'tan gönderirsin fotoğrafını, bakarım okey. Ama diğer resmi kurumlar kapalı olduğu için eksik evraktan senin müracaatın yine geç kalır ve cezalı, daha doğrusu yüksek meblağlı duruma düşersin.
Evet, bayanlarda
Bayanlarda ise iki tane evrak isteniyor. Bir tanesi LVA'dan, yine Deutsche Rentenkasse'dan çalıştığı ve çocuk doğumlarının işlendiğini gösterir Versicherungsverlauf. Bir diğeri ise 18 yaşından itibaren Almanya'da oturduğu veya bütün ülkeleri anlatalım. 18 yaşından itibaren Avrupa'da hangi ülkede oturuyorsa oturduğu bütün adresleri gösteren ikamet belgesi. Bu da Erweiterte Meldebescheinigung oluyor Almanya için. Yaşadığınız ülke içinde detaylı ikamet belgesi istiyorum diyeceksiniz.
bu tek bayanlar için mi isteniyor?
Bu bayanlar, erkeklerde Meldebescheinigung istemiyor, boşuna masraf yapmayın sevgili izleyicilerimiz.
Yok. Neden öyle bayanlarda isteniyor bu?
Çünkü bayanlar ağırlıkla ev hanımlığı sürelerinde bulunuyor Almanya'dayken. Şimdi bu da bir pozitif ayrımcılığa gidiyor Sosyal Güvenlik Kurumu açısından ama bence güzel bir uygulamadır. Çünkü bu kanun bu hakkı bayanlara da vermiş. Onlar şimdi eğer iş hayatında bulunmadıkları için ya ben şimdi emekli olamayacağım gibi bir algıya kapılmasınlar diye sizin diyor ikamet sürelerinizi de ben borçlandırırım. Neye dikkat ediyor burada? Eğer ki bir bayan 20-25'li yaşlarda yurt dışına çıktı ise 25 yaşından itibaren borçlandırıyor. Yani orada 18'i baz almıyor. Çünkü 18'de Türkiye'deydi. Türkiye'deki olanların da yurt dışı borçlanma hakkı olmadığı için o yüzden detaylı Meldebescheinigung istemesinin sebebi bu.
Bu.
Yani ben diyor sizin hangi yıldan itibaren yurt dışında olduğunuzu göreceğim. Ayrıca iş hayatınızda eksik aralar, süreler varsa, örneğin 2020 yılında bayan çocuk dünyaya getirdi. Doğal olarak annelik iznine ayrıldı. 2020, 21, 22'de bu kayıtlarda gözükmeyecek. O zaman ne yapıyor Sosyal Güvenlik Kurumu? İkamet belgesinden o borçlanma tarihlerini destekliyor. O sebepten bayanlarda iki tane evrak. Birincisi Versicherungsverlauf, bir diğeri de Erweiterte Meldebescheinigung. Diğer ülkelerde yaşayanlar için Türkçesini de paylaşalım. Detaylı ikamet belgesi. 5 adreste oturdum Ali kardeşim. 5'inin de yazılması gerekiyor. 3 şehirde oturdum Ali kardeşim. 3'ünden de evrak almanız gerekiyor. Bayanlar, bu konu çok hassas. Eksik evraktan siz de yeni fiyatlara düşersiniz yoksa çok dikkatli olun.
Yani arada atıyorum yaşadığı bir şehirden almadığı o zaman eksik evrak sayılıyor.
O süreyi borçlandırmıyor eğer LVA listesinde iş hayatı yoksa. Çünkü iki evrakı kıyaslıyor. Bakıyor. Eğer bir tanesinde boşluk varsa diğerine bakıyor memur. Eğer diğerinde de boşluk varsa o süreleri borçlandırmıyor. Sizin de kaybınız oluyor o süreler.
Evet.